onuncu sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıda verilen koordinat sisteminde x ve y eksenleri gösterilmemiştir. K noktası koordinat sisteminde K noktası koordinat sisteminde x ekseni üzerinde ise L noktasının y eksenine uzaklığı ile M noktasının x eksenine uzaklıkları toplamı kaçtır? Şimdi gençler, soruyu okurken altını çizmeye başlıyorum. Dikkat edin. Ne bilmiyorumla başladım. Eksenlerin yerini bilmiyorum. Ne biliyorumla devam ediyorum. Ne biliyorum? İlk bildiğim burada, dikkat edin. K noktam x ekseni üzerinde. Ne bilmek istiyorum? L noktasının y eksenine olan uzaklığı ile M noktasının x eksenine olan uzaklıklarını bilmek istiyorum. Peki bir şey biliyorum, bir şeyi de bilmediğimi gözüme sokuyor. Peki demek istiyor ki aslında size bir kere bunu bilmeniz lazım. Yani koordinatlar nerede, eksenler nerede, pardon, eksenlerin yerini bileceğiz. Al sana kapı gibi ipucu. Neymiş o kapı gibi ipucu? K noktasının yeri. Peki K noktasının yeriyle ilgili bize ne söylüyor? K noktası x ekseni üzerinde diyor. K noktası x ekseni üzerinde. Peki x ekseni üzerinde olan bir nokta ile ilgili ne söyleyebilirim ben? Düşünüyorum, x eksenim şudur değil mi? Yatay eksendir. Artık y eksenim de işte şöyle bir şey. Kendi kendine ok yaptı. Olsun. Y eksenim de böyle bir şey. X ekseni üzerindeyse benim istediğim nokta şuralarda bir yerdeyse bu şu demektir. Dikeyde hiçbir hareket yok. Yukarı ya da aşağıya hiçbir hareket yok. Burada bir yerde, burada, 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 burada bir yerde olabilir. Sağa ya da sola hareket söz konusu fakat yukarı ya da aşağı hareket söz konusu değil. O zaman ne diyorum? Demek ki y koordinatı, y koordinatının diğer adı neydi? Ordinat. Ordinatı sıfır olmak zorunda. Harika. Peki K noktam neydi? K noktam şuydu. K artı bire iki K eksi dört noktasıydı. Ben şuranın sıfır olduğunu biliyorum. E bu bana ne söyler? iki K eksi dört eşittir sıfır ise iki K dört demektir. K ise iki demektir. Harika. Misler gibi K noktam ortaya çıktı. Hadi K gördüğümüz yere iki yazarak bu işi yapalım şimdi. K gördüğümüz yere iki yazdık. üç oldu x koordinatı. Y koordinatının zaten sıfır olduğunu söylemiştik. K'miz ortaya çıktı. Şimdi neyi bitirdik biz? Birinci ipucunu kullandık. Müthiş bir şey elde ettik. Peki birinci ipucunu kullanarak K noktasının koordinatlarını bulduk dedik. üçe sıfırı yerleştirdim. E bir kere bu x ekseni üzerindeyse hadi gelin x eksenini çizelim. Demek ki x eksenim burada bir yerde. Yani burada bir yerde değil, exactly tam olarak burada. Peki x ekseninden üç birim sağda olduğuna göre K noktası üç birim sağda değil mi? Şu üç bana bunu söylüyor. üç birim sağda olduğuna göre Ee, x eksenin üzerinde üç birim sağda olduğuna göre dolayısıyla y ekseniminde, başka renk yapmak istiyorum. Y ekseniminde şöyle olacağını artık söyleyebilirim. Şimdi elimdeki birinci ipucu artık o bilmediğim eksenlerin yerini de bilmemi sağladı. Müthiş. Artık istediğini sorsun her şeyi hesaplarız. Hemen L noktasının koordinatlarını bulalım. L noktasının X, Y ekseninden uzaklaşma miktarı, yani sola doğru gitme miktarı iki birim. Yukarıya doğru gitme miktarı bir birim. Eksi ikiye bir yapıştırdık. Devam. Geldim M noktasına. M noktasının koordinatlarını hemen belirleyelim. Ne yapmış? Ee, sağa doğru hareketim bir birim. Aşağıya doğru bir, iki, üç, dört, beş birim. Yani eksi beş oldu y koordinatı. Şimdi neler söylüyor? L'nin y eksenine olan uzaklığı, yani şu mesafeden bahsediyor. L'nin y eksenine olan uzaklığı iki birimdir gençler. İşaretledim. M noktasının ise x eksenine olan uzaklığı, yani şu dikey mesafeden bahsediyor. Dikkat edin, negatif bir şey yazmıyorum. Uzaklık diyor çünkü. Ee, x eksenine olan uzaklığı ne kadardı? Saymıştık beş birim. Bizden bunları ne yapmamızı istiyordu? Topluyorduk, topladık. yediyi işaretledik.